Şimdi yolun buradan gerisi heyecanlı güzel gözüküyor ama oraya kadar çıkacak zamanım vaktim yok. O yüzden buradan ileriye uzayalım. Artık eve dönelim. Mendos'un dağlarını da fethettik. Ufaktan gari Antalya'ya doğru yaklaşalım. Bir dahaki gezimiz belki yani nere olur çok emin değilim ama bir Antalya'ya doğru süresim var. Yok değil. Bir yağ bakımı yaptırıp yağ bakımını erken yaptırmayı düşünüyorum. Çünkü hep böyle dere tepe gezdiğimiz için fan fazla açıyor. Motor yeri geliyor fazla ısınıyor. O yüzden erken değiştirmekte fayda var diye düşünüyorum. Şimdi as yani bir iki dakikalık mesafeden sonra dağ evlerini göreceksiniz. Genelde çobanlar yaşıyor burada, hayvanlarını daha rahat otlatmak için. O evlerin yanından geçerken çok dikkatli olun. Adamlar hayvanlarını korumak için, yani büyük köpekler var. Kangal gibi, değil gibi böyle çok cins değişik köpekler yani. Az önce çok korktum. Yani hiç şakası yok. Yutacak yani hayvan. O yüzden dikkatli olun derim. Ama bir sığırlık yapıp da böyle dümdüz geçmeyin virajı yani. O virajı dönmeyi de hesaplayın. Köpekten kaçacağım derken de düşüp rezil olmayın oralarda. Çünkü burada, aha mesela geldik. Şu an tam olarak oradayız. Mesela ben az önce geçtim, burada köpek falan yok. Yani varsa da en azından daha medeni. Mesela bak adamın orada hayvanlarına baktığı yerler var. Burada bir hayvan yok. <coughs> Ama gece burada kalmak istemem. Korkunç olur lan gece burası.
Bileklerim çok ağrıdı. Hani motor güzel. Ya burada da mesela bir yaşam belirtisi var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Ama buradan hayvan olmadığına eminim. Çünkü az önce buradan geçmiştim. Şimdi ne güzelmiş lan. Allah için harika. Muhtemelen bir dahaki rotamız karşılar olacak. Oraları da ya gezdik de hep böyle eşe dosta akrabaya gittik. Bir yemeğe meme, cenazeye menazeye yani. Ama böyle bir enduro yaparak gezmek ister miyim? Kesinlikle isterim. Yoruldum. Böyle tepe yerlerden geçerken yani kenarı böyle sivri, keskin hatlara sahip bir tepe ise burada kafanıza taş düşebilir. Dikkatli olmakta fayda var. Kamera inşallah görüyordur ya. Vallahi anın tadını çıkarmakta bazen konuşurken susu veriyorum. Ben de bundan keyif alıyorum. Relax olacak baba.
Aşağıda piknik yapan aileler var. Vallahi tokluktan geberip giderim. Sabah otelde sığır gibi yedim. O yüzden hiç canım çekmiyor. <coughs> Vallahi bugün hava çok güzel.